iki bin on üç yılında başladığımız pek çok iş şu anda neticelenmek üzere. Sizlere örnek vereyim. Yüzme havuzunu bir hafta içinde teslim alıyoruz. İkincisi, yakında yüzme havuzunun çevre ihalesini yapıyoruz. Çevre ihalesi dediğim bahçe. Bahçe düzenlemesi. Yani o yüzmeyle ilgili bir şey değil. Hastanemizi çok yakında bu ay içinde teslim alıyoruz. Bu da önemli bir gelişme. Evet. Emniyet Müdürlüğü'nü yakında yine bu ay içinde teslim alıyoruz. Stat, bugün görüştüm ben. Stat iki Şubat'a yetiştireceğim diye söz verdi ama ben marj bırakıyorum. on beş Şubat'ta burada maç seyredeceğiz. Bunun dışında tabii devam eden işlerimiz var. Kültür Merkezi, Halk Eğitim. Maalesef Halk Eğitim ve Milli Eğitim'de ihaleyi e, iptal etme yolunu seçtim Hakan Bey. E, çünkü gidemiyoruz gördüğünüz gibi yani. E, biz isteriz ki etmeyelim. Kimse zarar görmesin ama iş gitmiyor. E, burada biz ihaleyi iptal edeceğiz. Bu sene başlayacağımız işler var. Bunlardan birincisi Tapu Kadastro programı alındı. İhale edilecek. S G K ve İşkur binası ihale edilecek çok birkaç ay içinde. Bunun dışında bizim turizm alanında önemli yatırımlarımız var. Bir tane Safranbolu için güzel müjdeli haber vereyim. İkinci kanyonumuzu açmak için ben özel idareye talimat verdim. Yazıköy Kanyonu'nu. Ee, bir ay içinde ihalesi oluyor. Ee, yani bunun manası şu, biz bir tane daha turistleri yönlendireceğimiz bir kanyonumuz daha olacak. Bu Konarı e, piknik alanını da bu düzenleme için aldık. Yatırımlarımız Safranbolu'yla sınırlı değil. E, Eski Pazar'da Hadrianapolis devam ediyor. Şimdi ona e, ödenek temin ettik. E, Hadrianapolis'te e, çevre düzenlemesi, aydınlatma ve kazı evi e, ihale e, sürecine girdik. E, bu üç şeyin ihalesi ayrı ayrı yapılacak. Orada komple bağımsız büyük bir turizm merkezi olacak bu çalışmalar neticesinde. Üçünü e, yapıyoruz. Yani e, Eski Pazar bu sene e, gerçek turizm kimliğine bürünmüş olacak bu yatırımlarla. Yenice'de biliyorsunuz belediyemizle e, beraber bir e, büyük e, seyir terası ve restoran çalışmamız var. E, o da tahmin ediyorum Mart'ta başlayacak. İlimiz içinde pek çok e, tabii çalışmalar yapıyor. Demin de belirttiğim gibi Atatürk anıtı ile ilgili <clears throat> belediyemizle antak kaldık. E, size göstereceğim projeyi e, meydana dikeceğiz. E, bu proje yandan görünüşü, önden görünüşü
Yani kent meydanında oluşacak.
olacak bu proje. Evet, belediye başkanıyla biz görüştük, e, uzlaştık. Şahane, güzel, Türkiye'nin bu alandaki en uzman yetkin kişileriyle. Bu da yandan görünüşü.
Ben kent meydanının e, anıtını da ilk gösteren de biz olalım istiyoruz noktasında.
Evet, o
Teşekkür ederiz efendim.
o platform bakın on beş metre, küçük bir şey değil. Sadece o arkadaki platform on beş metre boyunda görkemli büyük bir Atatürk'ün e, anıtı olacak. Karabük'e yakışacak, Cumhuriyet kentine yakışacak bir ana Atatürk anıtı.